Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni pubg mobile bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda Luna Park'a doğru atlıyorum. Ee, bayağı kalabalık bir ekibin geldiğini gördüm. Şöyle ufaktan kutuya doğru inersem güzel bir silah bulabilir miyim acaba? Şöyle birazcık yanlış indik ama hemen iki kişi geldi yanımıza. Şuradan bir bakalım. Kar doksan sekizi bulmazsın. Adam yumruk atıyor. Bir tane vurun düştü. Diğer arkadaşım nereye gitti? Bunun arkadaş kaçtı. Hiç hayatta durmaz burada. Gel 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 gel. Şöyle bir tane masum kaydı. Yalandan kim ölmüş? Bir tane de sana vurayım. Sağda da bir koşturuyor oğlum, ne oluyor lan? Her tarafta insanlar var burada. Tamam. Kanka burada silah yoktu ama. Sen bulabildin mi şey? Elinde tekli var. Şöyle bir tane headshot. Allah'a emanet kardeşim. Şunu tuta bakalım. Aşağıda büyük bir çalışma var. Hemen o tarafa gitmek istiyorum. Şöyle ufaktan aşağı doğru ineceğim. Buralarda adamlar vardı ve ön tarafa doğru fişek atmışlar. Şuradan bir M dört yüz on altımızı çekelim. Adamlar buraya atlamış ama buraya atlamamışlar. Çok garip. Adamlar yukarı çıktı. Şöyle bir tane görüş atayım. Adamları görürsem bir tanesini gördüm. Şöyle bir düştü. Kanka sen ikinci nerede? O da geliyor, o da geliyor. O da geliyor. Şöyle Furkan'ı da düşürdük ama Furkan bizim e, canımızı aldı. Şöyle bir tane kit basarsak çok tatlı olur. Bunların arkadaşlar nerede? Asıl problemimiz şu an o. Oğlum Furkan'ın bayrağına bak. Oğlum Furkan. Orası bayrak lan. Aha bu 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 lan adam yukarı uçmuş. Bu çalışıyor. Dur bakayım. Bir de vurabileceğim mi? Gel gel gel. Ama kanka. Oğlum düşmeyeceksin ha. Kabus. Aa, diğer arkadaşın nerede? Aa, önüme düşmüş o da. T C Sedat. Kardeşlerim bunun için kusura bakmayın. Bunu yapmak zorundaydım. Yoksa biliyorsunuz hayatta vurmam. Ee, biliyorsunuz demin bir tane fişek attı. Hızlı bir şekilde e, burayı bakacağım. Olmadı, fişeğe doğru uçmaya çalışacağım. Demin drop'a doğru uçuyordum. Ee, denizden birileri geliyordu. Kaç kişi olduklarını göremedim. Ama en az bir kişi vardı diye düşünüyorum. Baba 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 baba. Oğlum ne yapıyorsun lan? Taner, Gags! Oğlum ben drop'a doğru geliyorum, siz bu tarafa doğru geliyorsunuz. Nereye gidiyorsun sen? Arkadaşın var mı? Artık bu saatten sonra pek de önemi yok derken oğlum ölüyordum lan az kalsın. Boş boşuna oyun gidecekti. Seni bu bak. Sen ölmeyi hak ediyorsun ama şu an. Bak. Oyun bana neler yapıyor? Sen ölmeyi hak et. Kendi öldün. Güzel güzel. Ee, şöyle demin çıktığımız Luna Park geri geldim. Önümde şu an üç kişi var görebildiğim. dört kişi gördüm tamam. dört kişilik bir ekip gördüm. Bir tanesi yere düşmüş ama. Bunlar ulan bana ne sıkıyorsunuz? Oğlum sizi ben düşürmedim ki. Oğlum durun lan. Abi. Çok kötü yerde sıkıştık. Bir tanesi arabayı aldı üstümüze mi rushlayacak? Yok o yürek yok bence onda. Ama arkadaşlarını almaya gidiyor. Şöyle verebildiğim hasarı vereyim. Bayağı vurdum bu arada. Bayağı vurdum. Tamam. Bu biraz kötüydü. Ama vurabildiğim hasarı vurmam lazım. Bana rushlamasınlar tamam. Biri gitti. Biri düştü.
Onlar şu an bana rushlayamaz diye düşünüyorum. Ee, bayağı vurdum. İki kişiye birini de düşürdüm. Şimdiki. Aa, ara, oğlum adam araba yanıyor lan, benim üstüme rushlıyor. Adam kendini bomba gibi kullanacak herhalde. Şöyle bir tanesi gitti. Son balcı gitti. Şöyle bir tane de vurabilir miyim? Ona da vurdum ama düşüremedik. Oğlum oradan da Uzi ile denemezsin ya. Şöyle bir tane görüş atayım. Arkadaşı kaldırmaya mı gelmiş o? Şöyle tık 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 tık. Oğlum ben bu adamı ikinci kez düşürüyorum. İki nakları var. Üç nakları var. Çok iyi. Baba adam bota sıkacağım diyordu bana. Botumu yedirmeyeyim lan. O bot benim bonusum şu an. Orada üç kişi var. İkisi nak, bir ayakta. Hızlı bir şekilde basarsam canı az olanı vurabilirim. Şimdi geldim. Hala arkadaşı kaldırıyor. Biri düştü. Son geldi. Bu da düştü. Oğlum asıl hükümdar. Seni ikinci kez düşürüyorum ya. Ama bu arada gayet iyi çatıştığımı düşünüyorum. Adamlar dört kişi tepelikteyken beni vuramadılar. Gayet iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi. Çok iyiydi. Şöyle sağda birini koştururken gördüm. Kanka sen bot musun? Anlam veremedim. Sanki bot değil gibi ama bot gibi de. Bu ne? Bot mu değil mi anlamadım bunu. Ama bot değil büyük ihtimalle. Şöyle seslere doğru geldim. Önümde iki kişi çatışıyor. Araz Demir'le Ocak bin dokuz yüz doksan. Kanka siz arkadaş mıydınız? Yoksa tık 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 düşmeyeceğim ha kanks. Gerçi M dört yüz on altı buradan altı kere vurmam lazım. Gör, baktığın adam görünüyor. Ama gördüm. Bir tane vurdum. Yosef. Bu Arapların çoğunun ismi Yosef. Bunlar da artık bizdeki Mehmet gibi bir şey mi lan? Lan bir dur, bir şey anlatıyoruz şurada ya. Vuruşlara bak, şunu basayım. Sen de görüşeceğiz kanks. Bir ufaktan adamın üstüne doğru rushlıyorum. Ee, hem üstünde red zone var hem şırınga basıyorum ama sol taraftan da bir ses geliyor. Ee, onu da şimdi duydum. Şöyle bir yatayım. Oğlum bu adam geleceğim mi lan? Hey! Gelmeyeceğim mi? Oha! Onların arkadaşım bu acaba onların üstüne mi rushlatıyor anlamadım. Aa! Lan adam motordan dışarı öldü. Anla ki kanks. Bunu beklemiyordum. Bekle, görüşümü attım. Aha bir tanesi koşturuyor. Sıkmayacağım. Tamam sıkmayacağım. Bunu hemen sıkmayacağım. Şöyle ufak yaklaşayım. Şöyle aynı adamı gene ikinci kez düşürüyoruz. Geldim kankam. Sen pikleyeceğim. Dışarı atlama. Dışarı atlama. Ben bu tarafa geliyorum. Bekle gel gel. Şöyle. Çok iyi. Çok hoş oldu. Çok güzel oldu. Çok çok iyi oldu. Şöyle sağ tarafımızdan bir tane araba geçti. Araba hala gidiyor fakat adam indi mi inmedi mi? İnmemiş. Kanka ne oluyor? Ne oluyor lan? Aa, adam indi arabaya. İndi arabadan.
Adamın interneti mi gitti acaba yoksa lagı mı vardı onu anlamadım. Şöyle önümde iki kişi birbirini sıkıyor en son. Şöyle ufaktan o tarafa doğru yaklaştım. Ee, adamların sesini duyarsam o tarafa doğru rushlayacağım ki birisi görüş attı bile o tarafa doğru. Bir görebilsem çok iyi olacak. O görüşünde yakalanmamam lazım bu arada. Şöyle gördün mü? Nasıl lan? Tam ben sıktığımda mı elde o? Ama adam benim sesimi aldı büyük ihtimalle. Bir tanesi koşuyor. Şöyle bir tane... Tamam. Çok tatlı bir spreydi bu arada. Ama şu ne yapıyor? Şöyle çok iyi vurdum be. Şöyle bir tane. Oy! İyi, gayet iyiydi bu arada. Gayet iyiydi. yirmi iki kilimiz, iki bin yedi yüz elli dört hasarımız var. Gayet iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.